Allah emrettiği için değil de bu mesele. Biraz da ben kendimi ifade edeyim. Az kendimi mülahazaya alayım. Az beni düşünsünler. Az benim başarımla ben onların dikkatini çekeyim. Az muvaffakiyetlerimi nazara vereyim. Az benden de söz, söz edilsin. Az ansiklopedilere gireyim ben. Elin alemin verdiği zebanı, müşarım bilbenanı olayım gibi bu mülahazaları kattığınız zaman işin içine işte ona şirk diyor yani açıktan açığa. Adam cihad ediyor, ölüyor, Allah'ın huzuruna çıkıyor, şehit oluyor. Cenab-ı Hak diyor ki senin içinden geçen şey sana kahraman desinler diyeydi. Dolayısıyla aldın mükafatını dediler. Sen çok küçük şeye bağladın onu. Sana kahraman desinler diye yaptın onu. Dolayısıyla az bir şeye razı oldun. Oysa ki ben büyük şeyler sana lütfedecek. Malını bütünüyle infak ediyor. Allah cehenneme diyor. Malını infak ederken sana cömert desinler diye yaptın diyor. E sen böyle küçük şeye bağladın onu. Verdin. Büyük şeyler onunla peylenirdi ama fakat mülahazan o değildi senin. Cömert desinler. İlmini bezzettin. Her önüne gelen hakkı hakikati anlattın. Yazdın, çizdin, makaleler doldurdun, kitaplar ortaya koydun. Yani ben bunu yaptım ya Rabbi cehenneme. Sana alim desinler diye yaptın sen onu. Ve dediler böyle çok küçük bir şeye o kabiliyetini, o istidadını, o kalemini sen peyledin. Şimdi bu sahih hadiste rivayet edilen bir mesele. Yani dışında müteala edilemeyiz bunu.